Selamünaleyküm. Rüyaların Dili programına hoş geldiniz. Ee, ölmüş insanların, vefat etmiş kişilerin, bazen şehitler de bu gruba giriyor. Zaman zaman rüyalarımıza gelerek e, misafir olduklarına dair çok sayıda rüyalar var. Bunlardan e, bazı ta- takipçilerimiz bir kısmını paylaşmışlardı. Biz de bu, bu rüyalardan sizle inşallah bir parça parça paylaşacağız. Böylece e, hepimizin yolcusu olduğu bir gün göçeceğimiz alemin düzenini, oranın bu manada kanunlarını, detaylarını, zorluğunu, kolaylığını, oranın rahatı veyahut da sıkıntılı hallerini de bu örnek sadık rüyalar üzerinden de görerek bu anda bir açıdan istatistik mahiyetinde artık bir rüya değil ki çok sayıda rüyalar şeklinde örneklerle bilimsel bir usulle tabiri caizse e, akademik bir mantıkla da e, olayı dünyamızda netleştirmeye çalışacağız. E, bugün de inşallah iki tane rüya var. Bunları işleyeceğiz. Şöyle e, bu bir beyefendiye ait. Diyor ki Selamünaleyküm hocam. Aleykümselam. Kuzenim diyor genç yaşta vefat etti. Vefatından birkaç hafta sonra rüyamda gördüm diyor. Ee, diğer alemin nasıl olduğunu sordum diyor. Bana dedi ki ben rahatım burada da zaten diyor. Ben de ben rahatım burada. Zaten birçok şey affediyorlar dedi diyor. Bildiğiniz gibi değil, korkma demiş. Şimdi öncelikle şunu söyleyelim. Vefattan e, yaklaşık e, sonraki süreçte iki yıla yakın bir, bir buçuk iki yıla yakın bir süreçte görülen rüyalar e, genellikle vefat eden kişiyle ilgili ki bizzat kendisiyle alakadardır. Ama iki yıldan sonraki rüyalarda gör- görüldüğünde e, onlar iki türlü ele alınır. Bazen kendileriyle alakadardır. Bazen de sembol olurlar. Artık orada dede ayrıdır, nine ayrıdır, baba, anne, kardeş hepsi farklı manalarda ele alınabiliyor. Ama bizzat kendileri de olabiliyorlar. O yönüne bakmak mümkün. Burada da e, neden diyeceğiz böyle bir durum? Çünkü insan ruhu vefat eden kişi hakkında e, Cenab-ı Hak'tan bilgi istiyor. Yani Ya Rabbi diyor, o nasıl bir durumda? Hani e, eğer mutlu huzurluysa çok fazla üzülmeyeyim, endişe etmeyeyim diyerek. Çünkü bir ızdırap çektiği için, içi kanadığından dolayı bu manada e, onun bulunduğu hali bilmek istiyor. Rabbül Alemin'den de bu konuda bir e, teselli mahiyetinde bir cevap arıyor. Ve bu tarz rüyalarda e, şöyle düşünün. Yani yanlı rüyalar değiller. Çünkü e, bazen kişi kötü durumdadır ve kötü halde gözüküyor. Bazen iyi durumda, durumdadır, iyi halde gözüküyor. Bazen ummadık derecede iyi de olabiliyorlar. E, bu rüyada da böyle kısımlar da var. Şimdi bu yönden bakıldığında yani bunların e, sadık rüyalarda zaten kişinin kendi şahsi kanaatleri söz konusu olmaz. Oradan o kişiye bilgi aktarılır. E, bu görülen rüyada kişinin de görülmesi de aslında bu çerçevede onun hakkında e, ruhun merak duygusunun tabiri caizse tatmini ve teskini söz konusu. Zaten burada da aldığı sor, sorduğu sorular ve aldığı cevaplar da zaten onu rahatlatacak şekilde olmuş. Bu birinci bir bilgi olarak burada sizle paylaşmış olalım takipçilerimizle. E, ikinci kısım şu.
E, daha önceki bir videomuzda işlemiştik. Orada e, bazı vefat edenler çok zor, çok çetin bir alem diyor. Mesela buradaki kişi ise çok rahat, her şey, çoğu şeyi affediyorlar zaten diyor. E, burada e, hafif bir farklılık, bir zıtlık gibi bir durum gözüktüğü için e, şöyle bir merak ettim. Yani kişinin manevi durumu nasıldı? Biraz kişisel, kişisel hayat hakkında bilgi almak istedim ki mesele biraz daha netleşsin. E, bunun üzerine şöyle bir soru sordum. Kuzeniniz kaç yaşında vefat etti? Ee, bir de kendisinin maneviyatı nasıldı? Hani kısaca bilgi verebilirseniz sevinirim dedim. Hani benim de dünyamda mesele netleşsin diye. Gerçi genç yaşta vefat etti demesi e, bu bir yönden şunu veriyor. Genç yaşta ölenin günahları daha az olur. E, Ömür uzadıkça hatalar daha çoğalıyor ve daha çok birikebildiği için. Tabii herkes için geçerli değil ama genel bir istatistik yapılsa e, bu manada e, gençlik döneminde kişinin yanlışı beş ise diğer zamanlarda da bu yanlışlar devam edebilir. E, bu, bu yöne bakıldığında daha e, çok uzun ömür yaşamayan insanların günah boyutu daha az olabiliyor. Bu genel bir kaydı olarak bakılır. Şöyle bir cevap verdi. Diyor ki otuz yaşında bir bayandı diyor. Doğuştan diyor böbrek yetmezliği vardı. Ömrü diyor hastane köşelerinde geçti. İnançlıydı. Hiç evlenemedi. Hatta adeta sekiz on yaşlarında bir çocuk gibiydi. Hastalığından dolayı gelişemedi. Ee, her zaman da bu benim imtihanım derdi diyor. Şimdi bu bilgiyi alınca e, artık daha rahat mevzuya bakıyoruz. E, şimdi bu tarz e, Peygamber Efendimizin bir hadisine yola çıkarak yürüyelim. E, Efendimiz diyor ki e, göz, gözlerden bahsederek Cenab-ı Hak diyor bir insanın sevgilisi, bir sevgilisini ondan alırsa diyor, gözünü kastediyor. Bir gözünü ama, ama, ama ederse diyor, onu diyor cenneti vacip kılar diye bir hadisinde bir vurgusu var. Hangi şartla? İmanını kaybetmemek, imanlı olmak ve sabretmek şartıyla diye söylüyor. Şimdi bu organlardan kayıpla alakalıdır. Hani kulağının sağır olması, gözünün ama olması, bacağının kopması gibi de bakılabilir. Böbrek yetmezliği de yine bu çerçevede aslında hayatı bir açıdan dünya hayatını bir musibet alemi haline getiren e, ciddi zorlu bir imtihandır. Zaten ömür hastane köşelerine geçtiğinden dolayı bu kişi aslında fıtrat aleminin e, gazisi ve şehidi konumunda yaşamış ve otuz yaşındayken de zaten vefat etmiş. Yine Efendimizin başka hadislerinden bildiğimiz üzere bu tarz iç hastalıklarından vefat eden kişiler şehit konumunda oluyorlar. Ki e, bu şehit konumunda olduğu için de ki ömrü de zaten zahmetler içine geçtiğinden dolayı e, işlediği günahlar varsa da onlar zaten o günah e, zahmetlerin e, bu manada ateşiyle o günah pasları zaten onun hayatından çıkıp çıkıp gitmiştir. Yani temiz olarak vefat etmiştir. O yüzden de hani onun e, burada rahatım demesi gayet normal. Çünkü şehiden vefat ettiği için denilir. Ama şu güzel bir bilgi, e, çoğu günah zaten burada affediyorlar bilgisi var. Ki bu bilgi E, yine e, vefat etmiş bir kişinin verdiği bir bilgidir ki bu Efendimiz Aleyhisselam döneminde İslam dünyasındaki ilk cinayeti işleyen kişinin vefatından sonra verdiği bilgidir. E, diyor ki çok bağışlayıcı bir Rab bulduk, buldum ben burada diyor. Ancak diyor Ahrad adı verilen diyor günahkarlıklarından top dolayı toplum içinde diyor parmakla gösterilen diyor zalim kişileri diyor Allah affetmiyor diyor. Ama diyor bunlar dışındaki kişileri diyor e, tevbe istiğfar etmek kaydıyla diyor Rabbül Alemin'in bağışladığını e, Muhallim bin Cessame radıyallahu anh da e, rüya aleminden Avf bin Malik radıyallahu anh'a bildirmiş. O da bize aktarmış. Hatta diyor evimizde diyor bir kedi var diyor. O kedi diyor öldüğü ölmüştü diyor. E, ondan dahi o dolayı dahi diyor. Onun vefatından dolayı dahi diyor sevap verildi bana diyor burada. Böyle bir bilgi aktarıyor. Sonra Avf bin, Avf bin Malik aileye gidip sormuş. Sizin diyor ölmüş bir kediniz var mıydı diyor. Sormuş. Onlar da e, biliyor muydun bu konuda bilginiz var mıydı daha önceden demiş. Bilgim yoktu ama demiş. Bir bilgi aldım diyor. Tahmin edin demiş bilgiyi nereden aldım diye. E, bu da aslında yine diğer bir bilgi olarak da e, Berzah aleminden aktarılmış sahih bir bilgi olarak da bulunuyor. Birinci rüya bu şekildeydi. E, ikinci rüyaya geçiyoruz. İkinci rüyada e, şöyle. Soran kişinin cinsiyeti belli değil. Yani kadın da olabilir, erkek de olabilir. Bilmiyoruz orasını. Diyor ki kanalınıza ve dinleyenlere faydası olur diye rüyamı yazayım diyor. Amcam diyor vefat ettikten yaklaşık iki sene sonra rüyamda gördüm diyor. Dedi ki niye hiç mezarıma gelmiyorsunuz? Ben buradan çok uzaktayım dedi. Kardeşim de nerede acaba dedi. Ben de belki cennettedir dedim. O yüzden öyle dedi galiba diyorum rüyada diyor. E, rüyası bu şekildeymiş. E, şöyle bir bilgi de veriyor. Hocam ben bu rüyadan şunu anladım diyor. Kabir ziyareti yaptığımızda bizi görüyorlar. Çünkü amcamın kabri bize uzak bir yerde ve uzun süre gitmedik. Fırsat olmadı. Amcam diyor koronadan vefat etmişti. Ee, şimdi burada birkaç bilgi paylaşacağım. İki senelik yaklaşık bir süreç, süreçten bahsediyor. Ee, yine o kendisiyle alakalı bir rüya olduğu gözüküyor ki zaten doğrudan doğruya sembolik olmayan bir rüyadır. Kabrinin ziyaret edilmesini istiyor. Ee, şöyle bir bilgi var. Efendimiz Aleyhisselam'ın bildirdiği üzere e, kabir diyor ölenin evidir demiş. Yani bu manada evidir. Her evin diyor bir kapısı vardır. Kabrin de diyor kapısı ayak ucudur diye. Böyle bir hadis okumuştum bir yerde. E, o yüzden ayak ucuna durmak e, kabir ziyaretinden adaptandır. Yani bu yönden bakılabilir. Diğer bir bilgi de şu. Kişinin kabrini bizzat ziyaret etmek yüz yüze görüşmek hükmündedir. Çünkü evine gitmiş gibi oluyoruz. İsmini andığımız zaman da oradan ruhen orada temessül ediyor ve ruhunu çağırmış oluyoruz. O an bizi o görüyor. Eğer ki E, kalp gözü açık bu manada bir e, konuma çıkabilseydik birebir e, kendisiyle ruhen de görüşmekte meydana gelebilirdi. Ki Allah dostlarından e, Keşfel Kubur Evliyası denilen e, evliyalar bu manada e, kabirdeki kişilerle görüştükleri birçok e, evliya kitaplarında aktarılır. Yani bir kişi değiller ki hani bir kişi uyduruyor gibi olsun. Binlerce, milyonlarcası var bu şekilde. O yüzden de e, it, rahatça itimat edebiliriz. Hakikati söylüyorlar. Şimdi burada diğer bir kısım. Peki evden bir kişi okusa ne hükmündedir? Evden kişi okuyabilir mi? Okuyabilir. Bu telefonla konuşmak hükmündedir. Telefonla konuşmakla yüzle konuşmak aynı olmadığı gibi e, burada da aynı detay var. E, hatta daha başka rüyalar da var bu konuyla alakalı. E, mezarlarına gelinmediği zaman vefat etmiş kişilerin çok üzüldüklerine dair, sitem ettiklerine dair detaylar var. Bu rüyada da kişinin amcası böyle bir sistemde bulunuyor. İkinci kısım şu, koronadan vefat etmiş Covid on dokuz vakası. Ee, koronadan vefat edenlerle ilgili çok sayıda rüyalar var. Onların vefat edenlerin bildirdikleri üzere, hani vefat etmiş kişi ruhen bildiriyor. E, şehit olduklarını söylüyorlar. E, bunu şöyle anlayabiliriz. Birinci boyut, e, eğer ki Covid on dokuz vakası bir biyolojik silahsa, ki öyle olduğu da gözüküyor. E, Çin tarafından üretilmiş bir silah olarak da gözüküyor veyahut da başkaları tarafından da olabilir. E, bu bir savaş olduğu için bu savaşta da öldürülenler şehit konumundadırlar. İmanlı olmak kaydıyla. İkinci boyut şu, faraza bir biyolojik silah olmasın, normal bir hastalık gibi olsun. Bu durumda da salgın hastalıktan vefat edenlerle alakalı Efendimizin bildirdiği üzere yine şehit konumundadırlar. E, amcası da bu kişinin şehit konumundadır. E, demek ki şehit olsa dahi e, Çanakkale şehitleri gibi belki serbestiyeti o derece olmayabilir ama e, kabrinin ziy- kabrine ziyarete gelinmesini e, bu kişiden istediğini bu örnek rüya üzerinden de görüyoruz. Cenab-ı Hak cümle göçmüşlerimize merhamet eylesin. Kabirlerini pürnur kılsın. Varsa azapları, azaplarını kaldırsın. E, rahmetiyle onları muamele eyleyerek kabirlerini cennet bahçelerini bir cennet bahçesi haline getirsin. E, varsa hataları, günahları, taksirlerini de bağışlasın. Evet, bugün programımızın sonuna geldik. Rüyalarınız hakikate giden caddeniz, hakka erişen yolunuz olsun. Kalbinizin selametine, ruhunuzun saadetine vesile kılınsın. Allah'a ısmarladık.